Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Ee, ya muhibbi el-lugal arabiyye. Nuvasıl inşallah i'rab ve tercüme el nusus el müteallika bi hayat Halid bin Velid inşallah. Devru rolü. Devru rolü. Halid bin Velid, Velid'in rolü fi fethinde biladi yurtları Faris yurtlarının, Faris beldelerinin fethinde Halid bin Velid'in rolü. Ba'de zaten ba'de zaman zarfı olduğu için arkadaşlar mef'ulün fihtir. Zarf olduğu için de mahallen mansuptur diyoruz. En nasb edatıdır. Şey nasb diyorum, yanlış oldu. Mastar edatıdır. Sonraki cümleyi mastara çevirir. O da muzafın leyh olur cümlenin hepsi. Yan cümle bu yalnız. Gada yok ettikten sonra Baden gada Ebi Bekir Es-Sıddık değil. Ebu Ebi olmayacak. Şu Ebu olacaktı bu. Ebu. Çünkü fail bu. Beş isimdendir. Vav ile merfudur. Ale fitneti fitnesini er riddeti dinden dönme fitnesini ortadan kaldırdıktan sonra, yok ettikten sonra elleti fitnenin sıfatıdır. Kedet neredeyse bakın tümezziku parçalıyordu. Paramparça ediyordu. E, neredeyse ümmeti paramparça edecek olan devam ediyor ve takdiği ala olursa yok edecek. El İslam'ı, İslam'ı yok edecek. İslam'ı ortadan neredeyse İslam'ı ortadan ümmeti parçalayıp İslam'ı yok edecek noktaya gelen ridde fitnesini ortadan kaldırdıktan sonra şimdi ana cümle geldi. Teveccehe yöneldi. Es-Sıddık'u Hazreti Ebu Bekir İlel Irak'ı Irak'a yöneldi. Yuridu isteyerek hal cümlesi burası bakın muzari hal. Peki hal sahibi kim? Sıddık. Müzekker tekil. Bakın o da müzekker tekil. Muzari fiil olarak gelmiş hal. Yuridu isteyerek temine güvenli kılmayı hududi güvenli hale getirmeyi hududi sınırlarını ed-devletil İslamiyeti İslam devletinin sınırlarını güvenli haline getirmeyi amaçlayarak. Yuridu isteyerek amaçlayarak anlamına gelir. Devam ediyor. Ve kesri ve kesra kırmayı kırmayı şevketi gücünü el fürsi Farisilerin gücünü kırmayı İsteyerek, hedefleyerek de burada bakın temine yuridu fiilinin mef'ulün bihidir. İkinci mef'ulün bihi de kesradır arkadaşlar. Ama Araplar şu vav'dan dolayı ona ne diyorlar? Matuf diyorlar. El fürsi, Farsların gücünü dedik. El müterabbisine, terabbasa gözlemledi, pusu kurdu demek, tuzak kurdu. O zaman tuzak kuranlar, tuzak kuranlar bil İslam'ı, İslam'ı gözlemleyip tuzak kuran Perslerin, Farisilerin gücünü kırmayı amaçlayarak, isteyerek. Ve kâne idi Halid, Halid kâne'nin ismidir. Halidun, Halid idi. Ama tabii tek hareke yazılıyor arkadaşlar bu. Halid ibn Velid kâne'nin ismidir. Fi taliati kuvveti, fi taliati başında. Yani fi taliati ön sırasında, önünde, başında. Evet, el kuvveti komutanların başında idi. Komutanların başında, ön sırasında idi. Ellezine, şimdi komutanların sıfatı bu. Ersele gönderdi hüm onları Ebu Bekir. Ebu Bekir'in gönderdiği komutanların ön sırasındaydı. Şurası fi taliati kâne'nin haberidir. Mahallen mansup diyeceğiz. Litilke o el mehemmeti görev için. O görev için. Ebu Bekir'in gönderdiği komutanların ön sırasındaydı. Önünde, evet. Vestata Halid, Halid ebildi yani başardı diyeceğiz bunu. Halidün ebildi. En yuhakkika gerçekleştirebildi. Türkçe'ye uymuyor bu. Gerçekleştirmeyi başardı. Biz kazanmayı diyelim buna. Adeden birçok minel intisarati zaferlerden birçok, çok sayıda zafer kazanmayı başardı diyeceğiz. Alel fürsi Farisilere karşı. Vestemerra devam etti. Halidün Halid devam etti. Fail yine fi tekaddümihi ilerlemesine ve fütühatihi ve fetihlerine devam etti. Hatta sonunda fetaha fethetti cüz'en kısmını kebiren büyük kısmını, büyük kısmını demek minel Irak, Irak'tan büyük bir kısmı. Yani Türkçesiyle Irak'ın büyük kısmını fethetmeyi fethetti sonunda fethetti. Sümme sonra ittecehe yöneldi. İlel enbari Enbar'a yöneldi.
Liyefteha he fethetmek için, orayı fethetmek için Enbar'a yöneldi. Velakinne fakat ehlehe halkı, lakinnin ismi inne ve kardeşlerindendir. İsmi ehledir. Fetha ile mansuptur. Gerisi haberdir. Tehassanu mevzilendiler. Yani ne derler? Tehassanu bihe. E, orayı kendilerine mevzi edindiler. Tehassanu sığınıp mevzi edildiler. Tehassanu daha güzel bir Türkçesi. Evet. E, yani oraya sığınıp korundular. Mevzi edindiler. Evet. Ve kâne idi havle bakın zarf olduğu için var idi diyeceğiz. Harfi cer ve zarf varsa kâneden sonra var idi deyin. Havlehe onun çevresinde. Havle burada kendi kendinin haberidir. Zarf olduğu için mahallen mansuptur. Handekun bir hendek. Kâne'nin ismidir. Azimin sıfatıdır. Büyük bir hendek vardı. Birinci sıfatıdır. Şimdi ikinci sıfatı da sonraki cümledir. Bakın yes o bu zordur. Zor olur. İctiyazühü aşılması, onun aşılması. Aşılması zor olan büyük bir hendek vardı çevresinde. Velakinne fakat Halid, lakinnin ismidir. Lem tucizhü onu engellemedi. Lem tucizhü yani onu engelleyemedi. El hiletü hile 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 onu hile tuzak yani tuzak onu engelleyemedi. Fe emara emretti cunudehu askerlerine biramyi atmalarını el cunudi biramyi atmalarını el cunudi askerlere el mütehassinine mevzilenmiş askerlere atmalarını bis sihami oklar ok atmalarını fi uyunihim gözlerine mevzilenmiş askerlerin gözlerine ok atmalarını emretti askerlerine. Hatta esabu isabet etti. Nahvu yaklaşık isabet aldı yani burada. İsabet ettirdiler. Nahve yaklaşık yani yaraladılar burada. Nahve yaklaşık elfi bin aynin gözü minhum. Onlardan bin gözü yaraladılar. Sonunda yaraladılar. Sümme sonra Amede yöneldi demek. İlel ibli dıafi.
Hı. Ve amede bir şeyi kasten yapmak, yönelmek anlamına geliyor. Amede ilel ibili, evet, yöneldi, başvurdu. Develere eddiafi zayıf develere vel hezileti ve cılız, zayıf ve cılız develere başvurdu, yöneldi yani. Fenehara kesti he onları kesti ve nehara kesti he onları ve elka attı bihe onları fi edyaki en dar yerine darını cenibin tarafına en dar tarafına attı. Minel handeke handekten hendeğin en dar tarafına onları attı. Hatta sonunda sana yaptı cisren bir köprü yaptı. Bir köprü. İstata'a bakın ebildi el ubure geçebildi geçebileceği geçebildiği aleyhi üzerinden geçebileceği bir köprü yaptı. Hüve o ve furse hüve kendisi ve fursenü süvarileri el müslimine Müslümanların süvarilerinin ve kendisinin geçebileceği bir köprü oluşturdu. Köprü yaptı. Tehte altında ibilin develerin minessihami şey, tahte vebilin tahte vebilin yağan tahte vebil demek yağmak demek ama yine de vebil evet sağanağı altında vebil yağan sağanak demek. Tahte vebilin sağanağı altında minessihami oklardan oluşan yani ok sağanağı altında etlakahu attı. Attı. Şimdi vebilin burada nekre olduğu için minessihami birinci sıfatı, sonraki cümle ikinci sıfatı. Etlakahu onu attı yani onlara attı. Rumetühü okçuları li himayetihim onları korumak için. Okçularının onları korumak için attığı ok yağmurlarının altında. Minel a'dai düşmanlardan el müterabbisine tuzak kuran, gözleyen, bihim kendilerini gözleyen, tuzak kuran düşmanlarından onları korumak için.
Evet. Min fevki min fevki üstünden, min fevki üstünden demek esferi surlarının el hisni kale surlarının el hisni el aliyeti ee, evet el aliyeti e, el e, el aliyeti arkadaşlar ve sonraki kelime surların sıfatıdır. Kalenin yüksek ve korunaklı surlarının üstünden e, kendilerine e, efendim kendilerini gözleyen düşmanlardan onları korumak için okçularının attığı efendim ok sağanağı altında. Felemme ra'e görünce gördüğünde lemme burada zaman bildirdiği için mef'ulün fihtir. Mahalle mansuptur diyoruz. Ra'e gördüğünde kaidu komutanı faili bu. Fürsi Farisilerin komutanı görünce M şeyi bakın mef'ulün bihtir mahalle mansuptur. Sana yaptı yaptığı şeyi Halidün fail Halid'in yaptığını ve cünüdühü ve askerlerinin yaptığını görünce yaptığı şeyi görünce talebe istedi es-sulha barış istedi. Ve esbahat oldu el enbaru esbaha kâne'nin kardeşlerindendir. İsmi el enbaru ismidir. Enbar oldu. Fi kabdati yani fi kabdati yönetiminde el müslimine Müslümanların yönetiminde oldu. Yani aslında burada kabda eline geçme demek. Fi kabdatil müslimine Enbar Müslümanların eline geçti diyoruz bunu Türkçesiyle. Şimdi sonra ittecehe yöneldi. Halidun Halid yöneldi. İle aynı temri özel isim bu. Aynı temre yöneldi. Elleti içtema toplandı bihe orada bakın adedün sayı kebirun büyük bir sayı. Yani çok sayı demek. Minel fürsi Farisilerden e, Farisilerden çok bir sayı yani çok sayıda kişinin toplandığı Aynut Temre yöneldi.
Şimdi kebirun adedünün bir sıfatı. İkinci sıfatı minel fürsi. Üçüncü sıfatı da sonraki cümle bakın. Tüeziru des yardım ediyor hüm onlara. Onlara yardım eden. Ha tüeziru yardım ediyor. Ama yardım ettiği diyeceğiz. Onlara yardım ediyor. Bazıları kabaili kabileleri el Arabi. Arapların bazı kabilelerinin kendilerine yardım ettiği çok sayıda Farisi'nin toplandığı aynı temre yöneldi Halid bin Velid. Felemme yine mef'ulün fihtir, zaman bildirir. Mahallen mansuptur. Belaga ulaşınca hüm onlara, onlara ulaşınca makdemü geldiği, bu faili bakın. Makdemü geldiği Halid'in geldiği ulaşınca herabu kaçtılar. Geldiği haberi ulaşınca kaçtılar. Cevap cümlesi burası. Lemme dediğimiz gibi aynı zamanda şart edatıdır. Cevap kısmı sonra şart kısmı, cevap kısmı vardır. Veltece'ye sığındı, veltece'ye sığındı. Men kimseler bakın. Bekiye kaldı. Kalan kimseler, geriye kalanlar. Minhum onlardan. Onlardan geriye kalanlar sığındı. Peki veltece fiil. Faili kim? Sadece men arkadaşlar. Arapçaya göre tabii ki. Mahalle merfudur. Çünkü mebnidir. Sonrası sıla cümlesidir. İlel hisni kaleye sığındı. Geriye kalanlar, onlardan geriye kalanlar kaleye sığındı. Ve hasara kuşattı. Halidun Halid el hisna kaleyi kuşattı. Hatta sonunda istesleme teslim oldu. Teslim oldu. Men kimseler bakın fi içindekiler yani kaledekiler sonunda teslim oldu. Fe akabinde peşinden festehlefe vekil bıraktı demek. Halef bıraktı, vekil bıraktı. Halid bin Velid failo. Uveyme'yi mef'ulün bihtir bu. Uveym bin Kahil el-Eslemi'yi vekil bıraktı. Ala aynı temri vekil bıraktı. Ve harece çıktı fi ceyşihi ordusu içinde. Ordusuyla birlikte demek gitti. Çıkıp gitti. İle dumetil cendeli. Dumetil cennete cendele gitti, hareket etti. Fe feteha onu da fethetti. Harece arkadaşlar gitti. Çıkıp gitti anlamlarına gelir. Burada fi ceyşi ordusu içinde Türkçe'ye bir ordusuyla birlikte diye çevirin bu tür şeyleri.
Şam fetihleri uzun arkadaşlar. Şam fetihleri uzun. Sonraki videoya bırakalım inşallah onu. Burada dersimizi bitirelim. Allah böyle hepimize kabiliyeti, yetenekli, e, büyük fetihler gerçekleştiren ve Müslümanları güçlü ve kuvvetli hale getiren, muzaffer eyleyen, aziz ve onurlu e, insanlar haline dönüştüren böyle büyük komutanlara ne kadar çok ihtiyacımız var. Allah bize de nasip etsin inşallah.